İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Büro Amirliği tarafından polis adaylarına KOZA projesi kapsamında fiziki yeterlilik ve psikolojik eğitim veriliyor.
Üç, dört, beş. Yavaş yavaş yavaş.
İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Büro Amirliği tarafından bin dokuz yüz doksan altı doğumlu öğrencilere yönelik olarak düzenlenen spor ve psikolojik olarak iki dalda verilen eğitim İskenderun Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştiriliyor.
Sıçrayın. Buradaki zaman kaybını hiç düşünmeyin çünkü eğer denge tahtasına çıkıp oradan düşerse
yirmi puan altında almış olacaklar, başarısız sayılacaklar. Bu süre kızlarda altmış yedi saniye.
İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün KOZA projesi kapsamında yaklaşık seksen polis adayına ücretsiz olarak gerçekleştirdiği eğitimde sıçrama tahtası, şınav, mekik, denge testi gibi birçok alanda fiziki eğitim yanı sıra antrenmanlar sonrasında da sözlü mülakat için psikolojik eğitim veriliyor.
bir şekilde gözleriniz dolmasın, sesiniz titremesin.
Yani cevaplardan ziyade komisyon karşısındaki
Başla.